Peki, farkındalığı yüksek bir sosyal medya kullanımı nasıl gerçekleşebilir? Bu noktada 16. yüzyılın sonları ve 17. yüzyılın başlarında eser vermiş bir filozofun, Francis Bacon'ın yaptığı modelleme bir analoji kurmamıza yardım edebilir diye düşünüyorum. Bacon bilgiyle, bilimle uğraşanları şu üç benzetmeyle modeller. Bir, örümcek gibi olanlar. İki, karınca gibi olanlar. Ve üç, arı gibi olanlar. Bacon masa başında fikir üretenleri örümcek gibi, örümcekvari teori üretenler kategorisinde değerlendirir. Bilindiği üzere örümcekler kendi bedenlerinde bulunan bir maddeden ağlarını örerler ve beklerler. Ki bir sinek ağa takılsın da onu yesin. İşte bazıları böyledir. Masa başında kendi içlerinde ve dış gerçeklikte bir bağı karşılığı olmayan teoriler, düşünceler üretirler. Peki karıncalar nasıldır? Bacon'a göre onlar da akılsızca veri toplarlar ve onlarla da ne yapacaklarını bir türlü bilemezler. Karıncalar kışın yemek için devamlı bir şeyler toplarlar, stok yaparlar ama bunları hiç işlemezler. Hatta büyük bir çoğunluğunu da yemezler. Bazıları da böyledir. Sürekli malumat toplarlar. Malumunuz, yığarlar ama bunu da işlemezler. Dolayısıyla sağlıklı bir bilgi, bir düşünce üretemezler. Bacon toplayıp, işleyip üretenleri ise arılara benzetir. Nitekim arılar çiçekleri dolaşırlar, özünü alırlar, malumunuz kendi içinde yoğurur ve sonuçta bal yaparlar. İşte Bacon'ın bu üç benzetmeli modellemesini ben sosyal medyadaki üretim ve tüketim süreçlerini sınıflandırmak için kullanabiliriz diye düşünüyorum. Özellikle enformasyon ve dezenformasyon bombardımanına maruz kaldığımız günümüzde dijital medyada arı gibi olmak gerekiyor. Milyarlarca bilgi içinde örümcek gibi dış gerçeklikle teması olmayan masa başı fikirler üretme lüksümüz yoktur. Karınca gibi işe yaramayacak bilgilerle heybemizi doldurma, malumat furuş olma lüksümüz de yoktur. Bunun da bir karşılığı yoktur. Arı gibi seçici olmalı, haberin, bilginin, enformasyonun özünü toplamalı, bunları zihnimizde ve gönlümüzde yoğurmalı ve çıktı olarak bir düşünce, bir fikir üretmeliyiz.
Çok değerli misafirler, kıymetli katılımcılar. Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye yüzyılının aynı zamanda bir iletişim yüzyılı olduğunu belirtmişti. İşte dijital medyada iletişim yüzyılının önemli sütunlarından biri olacak kuşkusuz. Her ne olursa olsun dijital medyanın bütün meydan okumalarıyla da olsa, bütün tehditleriyle de olsa onunla yüzleşmek ve onun imkanlarını kullanmak durumundayız. Ben dijital medyada hakikat için arı gibi çalışacak ve Türkiye yüzyılı için iletişim seferberliğinde varlık gösterecek herkese şükranlarımı sunuyorum. Ve bu duygu düşüncelerle Uluslararası Medya Enformasyon Derneği'ni dijital medya alanında farkındalık oluşturmak amacıyla gerçekleştirdiği faaliyetler dolayısıyla tebrik ediyorum. Bu önemli programda dijital medyanın farklı boyutlarını ele alacak değerli panelistlerimize ve siz kıymetli katılımcılarımıza şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olunuz, var olunuz.
Sayın Başkanım, hitaplarınız için çok teşekkür ediyoruz. Dijital Medya panelinde Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanımız Profesör Doktor Sayın Fahrettin Altun'un hitaplarını dinledik. Şu anda kendilerine bir hediye takdim ediliyor. Hayat Ağacı bu hediye, onu da belirtelim. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olunuz.